İstanbul'un trafiğini rahatlatacak dev bir proje sessiz sedasız devam ediyor. Projenin adı Avrasya Tüneli. Tünel Marmaray'ın ikiz kardeşi olacak. Tek fark, Avrasya Tüneli'nde Boğaz'ın metrelerce altından tren değil otomobiller geçecek. O çalışmaları yerinde tespit edense Özlem Aktay'dır efendim.
Hummalı çalışma İstanbul'u bir kez daha Boğaz'ın altından birleştirmek için. Önce Marmaray'la, yani raylı sistemle Boğaz denizin altından geçildi. Şimdi sıra otomobillerde. Projenin adı Avrasya Tüneli. Boğaz'ın 106 metre altında iki katlı tünel inşa ediliyor. İki şerit gidiş, iki şerit geliş olacak. Çalışmalar başladı. Hatta %20'si tamamlandı.
Tünel bittiğinde araçlar Haydarpaşa'dan girip Fatih Çatladı kapıdan çıkacaklar. Mesela Göztepe'den gelen bir sürücü de Kazlıçeşme'ye bu tünel sayesinde sadece 15 dakikada ulaşacak.
Proje için Haydarpaşa'da devasa bir çukur kazıldı. Kazılan alan öylesine büyük ki indirilen kamyon ve iş makineleri küçücük kaldı.
İstanbul Boğazı'nın altında tünel kazacak dev köstebek özel olarak tasarlandı. Hem zemin şartları hem de basınç göz önünde bulunduruldu ve dev köstebek tam 1500 ton ağırlığında ve 4 katlı bir binanın yüksekliğinde.
Dev köstebeğin montajı Haydarpaşa'daki şantiye alanında yapılacak ve ardından Boğaz'ın metrelerce altındaki mesaisi başlayacak.
Dev köstebek deniz tabanının yaklaşık 30 metre altından ilerleyerek tünel kazacak. Yine herhangi bir sapma yaşanmaması için de köstebek sürekli uyduyla iletişim halinde olacak.
Köstebek günde 10 metre ilerleyerek Boğaz'ın iki yakasını birleştirecek.
Avrasya Tüneli hayata geçtiğinde her iki yakada da gişeler inşa edilecek. 2015 yılı itibariyle bitmesi beklenen projede geçiş ücreti 4 dolar artı KDV olacak. Yani ortalama 10 lira civarında.
Hem köprüleri hem de trafiği rahatlatması beklenen proje 1 milyar 100 milyon dolara mal olacak.